Yapacağım. Pandik. Lan.
Soğuk bir Aralık günüydü. Sen Petersburg'dan Moskova'ya giden...
Lan.
Get over here!
Gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ay bugün çok güzel günmüş.
Faruk frene bas frene. Bizde fren yok. Virajda denk gelirsin aslanım. Faruk.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Lan ben kime sırtımı döneceğim?
Gel lan buraya. Amına koydum. Gel lan buraya. Amına koydum.
Ben orospu çocuğuyum.